Tabii.
Daha keyifli olur, güzel olur.
Ben e, ben hep söylerim ya, mesela ben e, Müslüm Gürses'le çalıştım, Ferdi Tayfur'la çalıştım, İbrahim Tatlıses'le, Orhan Gencebay'la, hepsininle çalıştım ama hep demişimdir ki ben Ferdi Tayfur'daki gördüğüm şöhreti hiçbirinde yaşamadım.
Allah Allah.
İnsanlar, inan, insanlar gelip kendini ayaklarının altına atıyordu, abi seni seviyoruz diye.
Evet ben. Evet.
Bu dediğim yetmiş sekiz senelerinde falan,
Hı hı.
Tam senin sanata başladığın zaman.
çok eski. Evet, o dönemlerde yani filmde bizi seçsin, bizimle oynasın diye herkes sıra bekliyordu. Nejla, Perihan Savaş, ben işte diyelim ki kim, Banu Alkan, Serpil Çakmaklı, sıra bekliyorduk.
Ben konserlerine çok e, konserlerine yetiştim son artık çok böyle büyük büyük yaptıkları konserlere. Ay, inanılmazdı yani.
Hani bunu bağlan diye söylemiyorum. Ben hep televizyon programlarımda bunu söylemiştim devamlı.
Hep söylüyorsun, evet.
Bir de şimdi burada d- davayı açan tarafın Ata Demirer olduğunu da e, hani
Böyle bir şöhret yoktu.
E çünkü e, Ferdi Bey e, benim aldı, çaldı, çalıntı iddia ettiği için karşı tarafta sessiz kalamadı tabii
çalıntı olduğunu. Evet. Evet.
O da onun
haliyle.
Ferdi Bey de sadece bir isim diyor.
yerine,
Yani belki bir telif hakkını bile şey yapmıyor.
hayır şöyle, hikaye Ferdi Tayfur, senaryo Ata Demirer yazabilirdi.
Hı hı.
Yani bu, bu da tabii ki bir iddia hani, ama koskoca Ferdi Tayfur kalkıp da hani yalan söyleyecek hali yok ki, şey yapacak hali yok.
Evet ama Ferdi Tayfur bununla bayağıdır. Yani hiç bu e, yorumlarından ve e, şeyli sözlerinden taviz vermedi.
Taviz vermedi, hep aynısını söyledi.
Evet, hep aynısını söyledi. Bugün gündemimiz yoğun demiştik. Pazartesi hızlı giriyoruz dedik. E, çok konularımız var ama konuğumuz